Tanrı diyor ki, senin yerini belirledim. Seni yerleştirdim. Seni ektim ve sen gidip meyve vereceksin. Yoğun bir dünyada çok verimli bir yaşam sürmek. Evet, bizim bu hafta yapacağımız bu. Öncelikle şunu söyleyeyim, İncil'de Tanrı'nın meşgul olmamızı emrettiği veya önerdiği bir ayet bile yoktur. Şöyle yazmaz. <laughs> Meşgul olun ama meyve vermekten, iyi meyve vermekten bahseder. Sizinle iyi meyve vermekle ilgili konuşacağım. İki farklı şekilde bahsedeceğiz. Birincisi ruhun meyveleri. Sevgi, sevinç, esenlik, sabır, iyi yüreklilik. Bizde olması gereken şeyler. İnsanların bizim gerçek bir anlaşmamız olduğunu, tamponda yazandan daha önemli meyvelerimiz olduğunu bilmelerini sağlar. İkincisi de işte burası en önemli kısım. Dünyanın parçası olup iyi meyve vermek için insanlara iyi davranma, yardım etme, hak etmeyenlere yardım etme, yoksullara yardım etme, kendinizi mutlu etmek yerine başkasının hayatını iyi hale getirmek için uğraşmak gerekir. Bunu yapmamız gerekir. Benlik hepimizin büyük sorunudur. Geçen hafta kitaptaki bir bölümü okudum, tekrar okuyacağım. Ve buna ihtiyacım var. Kendimizden o kadar eminiz ki Tanrı'nın bizi uzun yaşatacağını, mutlu edeceğini ve istediklerimizi vereceğini düşünürüz. Ama bu tam tersidir. Tanrı bizi bereketlemek ve bize bir şeyler vermek ister. Ama ona hizmet etmek için buradayız. Ama bunu unutuyoruz. Biz hizmet için buradayız. Her gün şöyle dua etmeliyiz. Tanrım, bugün yapmamı istediğin bir şey var mı? Yardım edebileceğim birini göster. Bunun için bir planım var. Ama bunu değiştirmek istiyorsan beni durdurabilirsin. Tanrı nadiren uygun zamanlarda insanları durdurur. Ama Tanrı çağırdığında herkesin başka bir işle meşgul olması oldukça şaşırtıcı. Tanrı nadiren uygun zamanlarda insanları durdurur. İncil'e bakarsanız herkesin Tanrı çağırdığında meşgul olması şaşırtıcı. Bu olacak şey değil.
İbrahim o zaman Avram'dı. Konforlu hayatı vardı, karısı vardı, çocukları vardı, çadırında takılıyordu. Ve Tanrı dedi ki, yürü. Ben nereden başlayacağını söyleyeceğim. Siz olsanız ne yaparsınız? Ailenizi ve bildiğiniz her şeyi bırakıp nereye, ne zaman gideceğinizi Tanrı size söyleyecek. Anladınız mı beni? Nuh, kimse yağmurun bile ne olduğunu bilmezken tufana hazırlanmak için gemi inşa etmeyi beklemiyordu. Petrus ve Yakup balıkçıydı. İsa dedi ki, beni takip edin. Her şeyi bıraktılar ve takip ettiler. Çoğumuzun vücudunda görünmez bir etikette lütfen rahatsız etmeyin yazıyor. Aslında bu kimsenin sizi uyandırmasını istemediğinizde otel kapısına asacağınız işarettir. Tanrı'ya bunu söyleyemezsiniz. Benim başka planım var, beni rahatsız etme. Ama biz onun için buradayız. O bizim için burada değil. Hadi ama. Bugün buraya gelirken çok güçlü şekilde bunu hissettim. Ah, biz her zaman şöyleyiz. Tanrım, bunu yapmaya ihtiyacım var, şunu yapmak istiyorum, bu sorunu benden al, bana bereket ver, lütfen daha çok paraya ihtiyacım var, bana ver, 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 yardım et, yardım et, hallet, her şeyi hallet. Tanrı'ya dua isteğinde bulunabiliriz, bize yardım etmek ister. Bunları Tanrı'dan istememiz yanlış değil. Ama sadece bunu yapıyorsak o zaman asıl noktayı kaçırıyoruz. Tanrı'ya her gün şunu sormanız için sizi teşvik ediyorum. Bugün ne yapmamı istediğini bana göster. Bugün yoluma yardım edeceğim birini çıkarmanı istiyorum. Böyle dua ederseniz Tanrı sizi bazı şeylerle şaşırtacaktır. Her zaman uygun olmayabilir. Ama ben şunu öğrendim, her zaman mutlu olamayız. Yani sadece meşgul olmak istemiyoruz, öyle değil mi? Hadi ama. Evet. Sadece meşgul olamayız. İyi meyve vermek istiyoruz. Matta 12:33 der ki, onları meyvelerinden tanıyacaksınız. Dünya İsa'nın sizde yaşadığını nasıl bilir? Arabamızın arkasındaki Hristiyan sembollerinden mi? Ya da her pazar sabahı yola çıkıp kiliseye gitmemizden mi anlayacaklar? Ya da bizim boynumuzdaki haç kolyemizden mi? Bunu mi? Bunu nasıl bilebilirler? Öyle değil mi? Onları meyvelerinden tanıyacaksınız. İnsanlar İsa'yı görebilirdi. <laughs> Tanıklıklarla ve insanlara İsa'yı anlatmakla ilgili çok şey duyuyoruz. Ve ben buna inanıyorum. Ama bence çoğu zaman insanlar anlatacaklarınızı dinlemeden önce göstermelisiniz. Meyvelerimiz davranışlarımızda, sözlerimizde ve insanlara yardım etmek için yaptıklarımızda görülür. Benim cevaplamanızı istediğim sorulardan biri şudur. Toplantı sonunda kendinizle buluşun. Kendinize karşı dürüst olun. Hayatımda kime yardım ediyorum? Kimin yaşamında fark yaratıyorum? Evet, çocuklarınızın büyümesinde onlara yardım ediyorsunuz. Evet, bu çok önemli ama yetersiz tabii ki. Diğer insanlara yardım etmeliyiz. Kime yardım ediyorum? Kimin hayatının iyileşmesi için uğraşıyorum? Evet, insanlara yardım edeceğiniz zaman bunun bir maliyeti vardır. Zamanınıza mal olacak, paranıza mal olacak, enerjinize mal olacak. İnsanlar için fazlasını yapmamanızın nedenlerinden biri de bazı şeyleri yapmak istememeniz. Bazıları zaman konusunda paradan bile bencildir. Matta 21, 18, 19 bu ayeti seviyorum. Kurtulduğum şey için bir savaş açmak istemem ama iyi bir noktaya değiniyor. 18. ayette der ki, İsa sabah erkenden kente dönerken acıkmıştı. Dünyada aç olan çok insan var. Bu fiziksel açlık değil. Neye aç olduklarını bile bilmiyorlar. Dünya onları tatmin etmiyor, yaşam tatmin etmiyor. Bu çekişmeyi asla anlayamıyorlar. Ne istediklerini bilmiyorlar ama açlar. Bir şeye ihtiyaçları var. Açlar. Onların bir şeye ihtiyacı var. Yol kenarında gördüğü bir incir ağacına yaklaştı. Ağaçta yapraktan başka hiçbir şey bulamayınca ağaca artık sonsuza dek sende meyve yetişmesin dedi. Ve işte o anda incir ağacı kurudu. Şimdi bunu okudum ve incir ağacı için üzüldüm. Yani neredeyse sıradan bir şey gibiydi. Ama neden incir ağacını lanetledi?
Bu tanıdığım İsa'dan farklı bir karakter gibi görünüyordu. Evet, bunun üzerinde düşündüm ve incir ağaçlarıyla ilgili bir şey buldum. Bu eski klasik güçlendirilmiş İncil'deydi. Şimdi yeniden düzenlediler. Tabii bu dipnotlardan biri değil. Eski bölümdeki dipnotta yazıyor ki incir ağaçları üzerinde yaprak varken yapraklarının altında daima meyve vermeleri gerekiyor. Olması gereken budur. Meyve verme sezonlarıdır. Meyveleri olmalı. Yapraklarının altında meyveleri olmalı. Ve İsa açtı, yaprakları gördü ve ihtiyacını karşılamak istiyordu. Sanırım çoğu zaman yapraklarımız var ama bizim meyvemiz yok. Evet, yok. Yani arabamızdaki etikette ben Hristiyanım yazar. Kiliseye gideriz. Hristiyan takılarımız vardır. Hristiyan sözcükleri kullanırız. <laughs> Hadi ama söyleyin. Amin. Rabbe yücelik olsun. Bence İsa incir ağacını lanetledi çünkü sahteydi. Olmadığı bir şey gibi davranıyordu. Ben sadece yaprağı olup meyvesi olmayan incir ağacı gibi olmak istemem. Sadece yaprağı var, meyvesi yok. Hadi ama. Adem'e Tanrı dedi ki, meyve ver ve çoğal. Nuh'a Tanrı dedi ki, meyve ver ve çoğal. Evet, böyle dedi. Yuhanna 15. bölümde İsa der ki, babam çok meyve vermenizle yüceltilir, meyve verin. Böylelikle benim öğrencilerim olursunuz. Yani söylediklerimizle bir şey kanıtlayamayız. Yaşamdaki meyvelerimiz gerçek kimliğimizi kanıtlar. Yani olması gerekenlerden biri de ruhsal olarak büyümektir ve olgunlaşmaktır. Bebeklerin çocukluktan ergenliğe geçişi gibi ruhsal olarak büyümeliyiz. Zaman alır, çaba gerektirir, çalışmayı gerektirir, öğrenmeyi gerektirir, her şeyi gerektirir. Yani cuma gecesinde sözü öğreteni dinlemek için gelmek ve birlikte tapınmayı da gerektirir. Bu yaptığınız birçok şeyden daha iyidir. İnanın bana, yarın uyandığınızda her zamankinden daha iyi hissedeceksiniz. Amin.
İnsanlara hep derim ki, buraya gelip oturduğunuzda bir şey alamazsanız oturmaya devam edin. Çünkü diğerleriyle aynı ortamda olmak iyi gelir. Bir yere gittiğinizde atmosfer kötüdür. Yani çekişmelerle doludur. Ama bilirsiniz buradaki atmosfer olumludur. Hemen yanınızdaki, önünüzdeki, arkanızdaki meshedilmiştir. Tanrı onlarda yaşıyordur. Burası çok iyi bir yer. Olmak için iyi bir yer. <laughs> Evet. Hemen yanınızdaki ya da arkanızdaki, önünüzdeki meshedilmiştir. Amin. Tanrı onlarda yaşıyordur. Ve ihtiyacımız olan bir diğer şey de kararlılıkta büyümektir hayatımızda. Ne olursa olsun aynı davranma konusunda olgunlaşmaya ihtiyacımız var. Benim için aynı davranmak bir hedeftir. Evet, mahallemdeki Hristiyanlarla zorlandığımda, iyi hissetmediğimde, <laughs> hatta hasta olduğumda eve mızmızlanarak gelmek çok kötüdür. Evet, yani pekala senin neyin var anlat. Ben sadece yoğundum, trafik kötüydü. Başım ağrıyor, evet işte böyle. Herkesin bir şeyi vardır. Ve Hristiyanlar bazen hayatınızda gördüğünüz en acımasız insanlardan biri olabilir. Bu korkunçtur. Hem de çok korkunçtur. Acımasız Hristiyandan kötüsü yoktur. Amin. Hayatımızda meyve vermek için yaşamımıza sokmamız gereken şey sadece sabır. Olgunlaşmadım çünkü hala bunun için çalışıyorum. Sevinç, huzur, insanları sevmek, affetmek, affetmekte çabuk olmak. Bu iyi meyveler hayatınıza geldiğinde mutlu olacaksınız. Hem de çok mutlu olacaksınız.
Duygularımıza kapılıp kötü davranırsak, kötü konuşursak, ne kadar bahanemiz olursa olsun içimizde bize kötü hissettirir. Neyi suçlarsak suçlayalım, doğru olmadığını biliriz. Kötü hissederiz. Size doğrusunu söyleyeyim. Bu hafta bunu 100 kez söyleyeceğim ki sakın unutmayın. İnsanlara iyi davranın, o zaman mutlu olacağınızı göreceksiniz. Bana inanın, çok mutlu olacaksınız. Amin. Yuhanna 15:16 der ki, siz beni seçmediniz. İsa dedi ki, ben sizi seçtim, meyve veresiniz, meyveniz kalıcı olsun diye sizi ben atadım. Yani bulunduğunuz yerde kazara bulunmuyorsunuz. Tanrı diyor ki, seni buraya koydum. Buraya bir nedenle koydum. Seni buraya atadım. Bu yüzden gidin ve iyi meyveler verin. Hadi ama bulunduğum yeri sevmiyorum diyebilirsiniz. Pekala. Bundan hoşlanmayabilirsiniz. Tanrı'ya iyi meyve vermek için oradasınız. Tanrı'nın istediğini yaparsanız sizi ödüllendirebilir. Bulunduğunuz yerle ilgili söylenirseniz daha kötü bir yere gidersiniz. Amin. Her zaman derim ki şikayet etsek de kalmak övgü ve olgunluk getirir. Burada ne arıyorum diyorsanız, eğer ayetlere inanıyorsanız, Tanrı diyor ki seni ben seçtim. Ben yerleştirdim. Gidip meyve vermeni istiyorum. Böylece Tanrı'ya övgü ve yücelik olsun. Meyvenin tanımı şudur. Canlı bir organizmanın enerjisi tarafından üretilen bir ürün demektir. Yani başka deyişle dışarıda ne çıkarsa çıksın bu içeriden gelen bir şeyin sonucudur. Yani bir ağacın portakal ağacı olduğunu biliyorsun. Çünkü portakalları var. Elma ağacının elma ağacı olduğunu biliyorsun çünkü elmaları var. Bir Hristiyanın Hristiyan olduğunu verdiği meyvelerinden bilirsiniz. Eğer herkesten daha iyi olduğunuza dair bir tutum sergileyip iyi olmayanlara yargılayıcı davranıyorsanız bunu anlarsınız. Ve her zaman Ve mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Herkese iyi davranın. Yargılayıcı davranmamalısınız. Amin.
Amin.
İnsanların içinde çok şey var. Dünyada büyük acılar çekenler var. Çoğu zaman biz Hristiyanlar sürekli birlikte olup beraber ruhsal olmaya o kadar alışırız ki dışarı çıkıp da diğerlerini görünce çok şaşırırız. Vay canına deriz. Bizlerin yaptığı en yanlış şey çekilme ve yalnız kalmaktır. Evet, budur. Hatırlıyorum da Dave, İngiliz bir pastör ve biriyle beraberdik. Bu İngiliz bey ilginç biriydi. İnsanlarla çok iyiydi. Kahve içmeye gittik. Önümüzdeki kızın belki de 5 farklı renkte boyanmış, 40 farklı yere giden saçları vardı. Ve ben onun dindar tutumunu hissedebiliyordum. Evet, ben bunu anlayabiliyordum. <laughs> Hadi. <laughs> Yani bazı konularda biraz dindar hissettiğinizi düşünüyor musunuz? Evet, sanırım. <laughs> Pekala. Bu İngiliz adam tezgahın üzerine doğru eğildi ve dedi ki, saçına bayıldım. Sonra kızla konuşmaya devam etti. Konuşmadan zevk alıyorlardı. O olacak şey değil. <laughs> Dindar cepheden kurtulmamız gerekiyor. Amin.
Amin.
İşte ben bazen bu hikayeyi anlatırım ama yüreğime ne gelirse söylemem gerek. Hizmetten bir bayan arkadaşla alışverişe gittim. O bir müjdeciydi. Bense öğretmendim. Mağazaya girdik. Kız dedi ki, kasabaya niye geldiniz? Biz de Hristiyanız, konferans için dedik. Kız, ben maneviyatçıyımdır dedi. Birine Hristiyan olduğunuzu söylediğinizde bu şekilde cevap alırsanız nasıl bir maneviyat olduğunu düşünürsünüz. Ve biz biraz daha sohbete devam ettik. Kızın ağzından birkaç lanetli kelime çıktı. Yani cidden kötülerden. Ve dedi ki, özür dilerim, biliyor musunuz Tanrı da lanetliyor. Ah, o anda ben hemen ona sırtımı döndüm. Bunu yapmalıydım. Tanrı'yı savunmalıydım. Tezgaha doğru eğildim ve dedim ki, Tanrı lanetlemez. Arkadaşım da bunu yapanları da sever dedi.
Benim yapmaya çalıştığımı çok dindar insan yapıyor. Balığı yakalayamamışken onu temizlemeye çalışıyoruz. Anlıyor musunuz beni? Anlatabildim mi? Birlikte çalıştığınız insanların yaptıkları her şeyi yanlış değerlendirip onlara tavır sergilemek istersin. Ama onlara İsa'nın yaptığı şeyi yaparsanız daha iyi olur. Hadi ama. İnsanlarla gidip tanıştı ve onları sevdi. Yardım etti, olmaları gereken yere götürdü. Meyve, içimizde görünmeye çalışan şeyin görünür ifadesidir. İnsanların Tanrı'nın yaşamımızda çalıştığını ve değiştiğimizi söyleyebilme yoludur. Bu zaman alır. Tek seferde hemen düzelemeyiz. İnsan bedeninin büyümesi gibi zaman alır. Yani bu nedenle biz öğrenmekten vazgeçemeyiz. Daima öğrenmeli, yeniden öğrenmeli, aynı şeyi tekrar tekrar duymalı ve dinlemeliyiz. Evet, Efesliler 3:20 der ki, Tanrı bizde etkin olan kudretiyle dilediğimiz ya da düşündüğümüz her şeyden çok daha fazlasını yapacak güçtedir. Peki, şimdi İsa'yı kendimiz için saklamayı bırakıp onu özel tedarik dolabı haline getirin. <laughs> Bugün kurtarılmamız gereken 20 şeyden oluşan bir liste yapın. Tanrım, eğer bugün bunu yapmazsam dayanabilir miyim bilmiyorum. Klimam bozuk. Adamlar 3 gündür gelmiyor. Aman Tanrım, ben ne yapacağım? Depresyondayım. Tanrı'nın aracılığınızla neler yapacağı hakkında bir fikriniz yok. İnanılmaz şeyler. Hatırlatmak isterim ki kutsal kitap size her zaman meşgul olun demez. Meyve vermenizi söyler.